Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karcher SC4 EasyFix buharlı temizleme makinamızı açacağız hep birlikte. Birlikte deneyeceğiz. Yeni aldık arkadaşlar. Bakalım nasıl temizliyor, nasıl çalışıyor, nasıl kuruluyor hep birlikte göreceğiz. EasyFix SC4 modeli bu. Evet, makinamız bu şekilde. Kızım gösterebilirsin. Makinamız bu şekilde. Su haznesi burada. Açma kapama düğmesi. Tekerlekleri görmüş olduğunuz gibi demonte geliyor. Biz takacağız. Evet, tekerleklerini taktık. Şimdi ön tekerleğini takıyoruz arkadaşlar. Evet, bu da yerine oturdu. Döndürerek takıyoruz ön tekerleğini. Bayağı uzun bir kablosu var. Çok ağır değil arkadaşlar, normal. Bu su doldurma haznesi.
Evet arkadaşlar, kutumuzdan iki tane görmüş olduğunuz gibi uzatma borusu çıkmaktadır. Bu yerleri, duvarları, fayansları temizlemek için mop başlığı. Bu biraz daha küçük alanlarda kullanmanız için. Bu da en küçük başlığımız. Bu şekilde takıyoruz. Yine buraya basarak çıkarıyoruz. Aynı şekilde bunlar da bu şekilde takıyoruz, çıkarıyoruz. Uzatma başlıklarımızı da bu şekilde takıp buraya bastırarak çıkarabilirsiniz. Tekrardan. Birazdan makinemizi çalıştıracağız. Bunlar da mop bezleri. 2 adet görmüş olduğunuz gibi. Bu da kireç önlemek için 3 tane bu şekilde pakette kireç önleyici çıkmaktadır. Bunu da küçük başlığın ağzına takıyoruz. Takıp döndürüyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Şimdi su dolduralım ve ilk deneyimlerimizi paylaşalım size. Evet, maksimum seviyesine kadar suyumuzu doldurduk ve başlatacağız. Bu görmüş olduğunuz ışık yanıp yanıp sönüyor. Tamamen sabit yanana kadar bekleyeceğiz. O zaman hazır olduğunu anlamış olacağız arkadaşlar. Oldukça hafif. Yani hafif dediysem yine de 3-4 kilo var. Altı tekerlekli. Evet, cihazımız şu anda sabit yanmaya başladı ve şu anda hazır. Bu görmüş olduğunuz kilit pozisyonu, başlığı değiştirirken mutlaka bunu kullanmalısınız. Yoksa yanlışlıkla tetiğe basabilirsiniz ve eliniz yanabilir. Bu seviyeleri 1 ve 2 seviyesi var. Buhar seviyesi. Biz ikinci seviyeye alalım. Evet, ilk etapta birazcık su atabilir. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi oldukça güçlü.
Bakalım böyle yapacak mı?
Şu anda ortada.
Görüyor musun çıkan pisliği? Bunları da elle alacakmışız o köpükleri.